Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, burada beş tane kutu var. Turuncu, yeşil, sarı, mavi ve kırmızı. Çok merak ediyorum içlerinde ne var? Önce kırmızının içine bakıyorum. Bu beyaz pamukların arasında acaba neler var? Bu bir yılbaşı ağacı süslemesi ve bir tane de Şimşek McQueen var. İkisinin rengi de kırmızı. Hey! Kutunun içinde bir tane de yuvarlak bir şekil var. Onun rengi de kırmızı. Başka bir şey yok. Sırada hangi renkli kutu var? Mavi. Hadi içine bakalım neler var. Mavi bir kamyon. Sarı bir damperli kasası var. Bakalım başka bir şeyler var mı? Burada bir kamyon var. Bir tane de pense. Mavi kamyon Leo ve mavi pense. Bakalım başka neler var? Hey! Burada da bir mavi dikdörtgen şekil var. Başka bir şey kalmadı. Bakalım sarı kutumuzda neler var? Wow! Sarı taşıyıcı, araba taşıyıcısı. Bu bir eskavatör. Hem de sarı renkli bir eskavatör. Kutuda bakalım başka bir şey var mı? Burada da sarı renkli bir şekil var. Kare.
Hmm. Sarı kutumuzda başka bir şey kalmadı. Sırada yeşil kutu. En sevdiğim. İçinde beyaz pamuklar var. Bakalım bizim için ne koymuşlar? Yeşil bir çekiç. Hey, bakın. Yeşil bir peruk. Bunu benim için koymuşlar galiba. Hemen takayım. Bakalım başka bir şey var mı? Burada yeşil bir üçgen var. Onu da buraya koyalım. Yeşil kutumuzda da başka bir şey kalmadığına göre sırada turuncu kutu var. Turuncu ne olabilir ki, çok merak ediyorum. Bahçe sulama kabı. Turuncu renkli. Bakın burada ne var? Paw Patrol ekibinden Zuma. Bu bir hovercraft. Suda yüzer. Arkasındaki pervane ile de rüzgar yapıp hızlanır. Bakalım turuncu kutumuzda başka neler var? Turuncu bir oval. Mavi kutudan çıkanlar, kırmızı kutudan çıkanlar, sarı kutudan çıkanlar, yeşil kutudan çıkanlar ve turuncu kutudan çıkanlar. Peki ben bunlarla ne yapacağım? Oyun mu oynayacağım? Bakın, bir araba taşıyıcısı geliyor. Üstünde de bir şey getiriyor. Bunlar şekiller. Sarı bir kare, mavi dikdörtgen, kırmızı yuvarlak, yeşil üçgen, turuncu oval. Anladım. Bu puzzle ve bizde puzzle parçaları vardı. Hemen onları yerlerine yerleştirelim. Mavi dikdörtgen. Onun yeri burası değil. Mavi Burası. Sarı kare, kırmızı top mu? Hayır, yuvarlak. Yeşil kutudan hangi şekil çıkmıştı? Yeşil üçgen. Son olarak Zuma ile beraber çıkan şekil turuncu ovaldi. Peki ben bu puzzle ile ne yapacağım?
Nail Baba, her şey yerli yerinde olmalı.
Peki her şey yerli yerinde olması için bunu kim götürecek? Anladım. Araba taşıyıcısı. Normalde araba taşıyıcıları araba taşırlar. Ama bugün bana yardım etmek için puzzle'ımı taşıyor. Peki bu kocaman eskavatörü kim taşıyacak?
Tabii ki ben Nail Baba.
Eskavatörümüzü yükledik. Güle güle kamyon.
Nail Baba, biz kendimiz gideriz. İnşaat alanına gidiyoruz. Hadi Leo.
Geliyorum. Ben de yarış pistine gidiyorum Nail Baba. Ben de kurtarma için denize gitmeliyim Nail Baba. Hmm, burada başka ne kaldı? Mavi bir pense, kırmızı yılbaşı ağacı süslemesi, yeşil bir çekiç ve turuncu bahçe sulama kabı. Bunlar kendileri gidemez. Onun için bunları ben yerli yerine koyacağım. Mavi pense ve çekiç tamir aletlerinin yanında olmalı. Çekici buraya koyalım. Mavi penseyi de takım çantasına koyalım. Şimdi de bunları yerli yerine koyalım. Bunun yeri çiftliğimiz olsun.
Bunu da yılbaşı ağacına takalım. Başka ne unuttuk? Hey, yeşil peruk unuttuk. O da bende kalsın. Hoşça kalın.